Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, henüz yeni bir yıl başlarken, insanların dilekleri ağaçlarda, duaları gökte asılıyken, yeryüzüne bir melaike inmiş. İpek şallara sarılı bir insan tohumunu dünya toprağına ekmiş. Dokuz ay geçmiş, nurdan nur, güzelden güzel ışıklar içinde bir kız çocuğu belirmiş. Şaşkın bir çiftçi görmüş, sevmiş. Yetkililere haber vermiş. Adını beklenen evlat koymuşlar. Hastaymış yavrucak. Ebeler, doktorlar, türlü türlü ilaçlar. Çiftçi pek üzülmüş. Dua göndermiş Allah babaya. Yok mudur evini bu yavrucağa açacak ana baba? Tez duyulmuş duası. Melaike görünmüş kırkı çıkınca. Bekleyenleri var, sevgi ister yavrucak. Ne yapsın ona doktor, ilaç? Filip ve Magdalena, onlarındır bu hak. Merhaba. EDEBİYATİST Yayın Evi yazar söyleşilerinin bu bölüm konuğu sevgili Katrin Jakubiak İliadis. Hoş geldin Katrin.
Hoş bulduk.
Bugün seninle çok keyifle çalıştığımız üzerinde Markela'yı Beklerken kitabını konuşacağız. Ee, bizler biliyoruz ama okurlarımız için e, Katrin Jakubiak İliadis yazmanın dışında neler yapar, kimdir, nasıl biridir, nelerle uğraşır biraz bize bahseder misin?
on yedi Kasım bin dokuz yüz seksen dört İstanbul doğumluyum. Öğretmenim, on yedi yıllık evliyim ve evlat edinmiş bir anneyim.
Ne güzel.
E, yolculuğumda, yazma yolculuğumda böyle başladı zaten.
Evet, ilk kitabında e, sen de e, Markela'yı bekleme sürecinizde e, aile olma hikayenizi diyeyim, e, anne olma hikayeni yazdın, bizlerle paylaştın. Çok sıcak, çok senden, çok seni anlatan, sizi hatta güzel aileni anlatan bir hikaye. E, kitapta senin anne olma, aslında aile olma hikayenizden bahsediyoruz. Oradan yola çıkıyoruz. E, bu kitap yazma fikri nasıl oluştu? Ondan biraz bahseder misin bize?
Her şeyden önce yazmanın iyileştirici gücüne inanıyordum. Yazmayı çok seviyordum ama yazdıklarımı bir tek kendim okuyordum. Daha sonra Edebiyatist'in yazarlık atölyesine katıldım. Orada kendi hikayemi anlattım. Anlattığım bu hikaye e, herkesi etkiledi orada. Ve e, Fatih hocamız bunun bir e, öyküsünü istedi benden. Sonra o öykü çok uzun olunca e, altı sayfalık bir öykü oldu. Hayır dedi, çok e, haksızlık, bu novella olmalı, bir roman olmalı dedi ve atölyede doğdu fikri. Daha sonra da e, sizinle çalışırken bir rehber niteliğinde de yazdık. Evlat edinmek isteyenlere, konusu evlat edinmek ve evlat edinmek isteyenlere bir e, rehber olması için yazdık.
Evet, gerçekten de Markela'yı beklerken benim karşıma ilk geldiğinde, ilk tanıştığımızda diyeyim, altı sayfalık bir öykü halindeydi. Ama o kadar belli oluyordu ki çok daha fazlasının arka planda olduğu, sende daha fazlasının gizli olduğu, bunları bize anlatma isteğin, hevesin, bunları paylaşma isteğin çok belli oluyordu. Ve çok da keyifli bir beş aylık çalışmanın sonucunda bu kitap ortaya çıktı. Ben de artık kendimi ailenin bir parçası olarak kabul ediyorum.
Kesinlikle.
Ben hem Markela'nın hem sizlerin bendeki yeri çok çok farklı tabii ki kitabının da. Senin tanıdığım kadarıyla sen elin kalem tutmaya başladığın andan itibaren yazan birisin. Şiirle başladın. Yazmak hep hayatında önemli bir odak noktası oldu. Ve baban da bunda önemli etkenlerden birisiydi, değil mi senin için? Bunlardan biraz bahseder misin bize?
Ee, yazmaya dediğiniz gibi kalem tutmaya başladığım ilk günden beri e, yazıyorum. Ee, rahmetli abimin kaybından sonra aslında ben e, yazmaya başladım. Hayatımdaki eksiklikleri, e, çok konuşan bir insan değildim. O yüzden çok yazan bir insan oldum. Onun kaybıyla başladı. Sonra e, büyüdüm. İşte anne olamayacağım gerçeğiyle karşılaşınca yine acılarımı yazdım. Babamı kaybedince babamın eksikliğini ben çok fazla hissettim ve başa çıkamadım bu duyguyla. Tekrar yazmaya başladım. E, sonuçta da e, yazdığım ilk kitapta acı değil, aslında evet içinde acın yerlerin oldu ama çok güzel sonla biten bir roman oldu.
Biliyoruz ki anne olmak kutsal bir şey. Ama bence evlat edinerek anne olmak bundan çok çok daha kutsal bir şey. Çünkü böyle bir dünyaya, eleştirdiğimiz bir dünyaya yeni bir çocuk getirmek yerine zaten dünyaya gelmiş ve sahip çıkılmamış bir çocuğu evlat edinip ona anne olmak, baba olmak, aile olmak, ona bir gelecek vaat edebilmek, bir gelecek sunabilmek çok kıymetli bir şey gerçekten ve büyük cesaret istiyor. Her şeyden önce sen ve eşin bu konuda benim gözümde çok cesur insanlarsınız. Aynı zamanda bu tecrübelerinizi kitapta anlatarak sizin gibi aynı yola baş koymuş, evlat edinmek isteyen çiftlere de rehber niteliğinde bilgiler içeriyor. Son derece samimi bir şekilde o yaşadığınız süreçte neler hissettiğinizi, sıkıntılarınızı, ne kadar bu işte sabırlı olmak gerektiğini ama bunun imkansız olmadığını aynı zamanda gösteriyorsunuz. Peki Mesela kitabın hazırlık sürecinde bundan birazcık endişe ediyorduk. Gerçekten ihtiyacı olan hedef kitleye ulaşabilecek mi kitap diye. Bugün görüyorum ki çok güzel yorumlar alıyorsun ve ulaşmak istediğimiz doğru insanlara ulaşabildiğimizi, onlara dokunabildiğimizi, rehber olabildiğimizi görüyorum ben bu kitap sayesinde. Sana gelen böyle özel, seni etkileyen okur yorumlarından birazcık birkaç örnek verebilir misin?
Her şeyden önce bu kitabın öncesi de var. Benim gibi anne olamayacak ve ondan sürekli annelik beklenen, aa vah vah çocuğu olmayacak bir dönem var. Benim gibi bunu yaşayan çok insan var.
Doğru.
Ben eşimle birlikte e, cesaret ettik. Nasıl olur diye bu yola çıktık. Aşamalardan geçtik, zorluklardan geçtik, isyan ettik. Ama e, sonunda mutlu bir sonuca e, kavuştuk.
Vazgeçmediniz, evet.
Neden benim gibi başka anneler de, başka anne adayları veya e, çocuk sahibi olmak isteyenler neden faydalanmasın, neden bu cesareti göstermesin diye düşündüm.
Hı hı.
Evet, dediğiniz gibi bir kaygı vardı. Çünkü o kadar e, Türkiye'de özellikle o kadar kapalı konuşulan bir e, konu ki. Ama ben baktım ki hiç beklemediğim insanlara, insanlardan, niyet edenlerin ailelerinden bile mesaj geldi.
Devam et. Hı hı. Hı hı.
Ya biz hiç anlamamışız onların çektiklerini diye. Ee, en çok etkilendiğim e, bir insan şey dedi. Ben size çok kızdım dedi kitabınızdan dolayı. İçimdeki bütün e, acıları depreştirdiniz ve bir sene sonra e, karar verdiğini bana yazdı.
Depreştirdiniz. Aslında gayet de güzel bir şeye sebep olmuşsunuz, değil mi?
Evet.
Evet. Tabii ki bunları karar aşamasında bile yaşamak kolay değil. Hiç kolay değil. Çok büyük bir sorumluluk çünkü. Bu işe girişmek de çok büyük cesaret istiyor bence. Ama neden olmasın? Siz her şeyden önce bunun mümkün olduğunu ispat ettiniz herkese. O kadar da korkulacak bir şey olmadığını. Evet, çok büyük sabır gerektirdiğini, büyük cesaret gerektirdiğini ama o kadar da imkansız olmadığını gösterdiniz her şeyden önce.
Kararlı yürümenin, hedefe ulaşmanın ne demek olduğunu anladık. Biz gerçekten evlat sahibi olmak istiyorduk. Verecek sevgimiz, ilgimiz vardı.
Hı hı.
E, bu yola çıktık. Bu yol çok meşakkatliydi. E, kitabı okuyanlar ve okuyacaklar görecektir. Hiçbir şey böyle altın tepsiyle önümüze sunulmadı.
Tabii.
E, yılabilirdik. Yani yıldırma olayları da yaşadık. Hani işte etraftan mesela çok olumsuz şeyler geldi. İşte sizin çocuğunuz olmayacak, İşte başkasının çocuğu nasıl olacak? Hayır, o benim çocuğum, ben onu bekliyorum.
Evet.
Bizim gibi inananlar da bu yola çıksınlar.
Evet, gerçekten e, çok kıymetli bir rehber niteliğinde aynı zamanda. E, ben biraz işin içinden olduğum için bazı ayrıntıları biliyorum. E, çok da fazla ipucu vermeden kitapla ilgili. E, ama her zaman böyle çok önemsediğim bir iki tesadüf var biliyorsun böyle. E, bir o Markela'nın e, tahmini doğum tarihine denk gelen o süreç ve ondan önceki senin e, o e, hamileliğe benzer yaşadığın o ilginç süreç.
Evet.
Bir de o rüya sahnesi Aziz e, Azize Markela'nın e, Mar- Markela ile e, karşılaştığın diyeyim artık, hani yüz yüze geldiğin bir şekilde o an, o rüya olarak kitaba aldığımız an.
Evet. Ee, ben ilginç tesadüfler yaşadım. Rüyalar. Ee, söyleyeyim onu da, hani dokuz ay boyunca yani karar çıktı, siz artık evlat edinilebilirsiniz ama sıra, sıradasınız denildiğinde ben yaklaşık dokuz ay boyunca adetim kesildi. Bir hamile gibi şiştim, şiştim, şiştim ve e, bir sinir krizi yaşadığım bir gün e, aslında benim kızım doğmuş ve o gün ben adet gördüm.
Hamilelik süreci gibi yaşadın. Evet, tahmini Markela'nın doğum günü.
Tahmini Markela'nın doğum gününe denk e, geldi. O ilk tesadüftü. Rüyalarda da Markela Sakız Adası'nın koruyucu azizesi ve Sakız Adası'nda onun e, tapınağı var.
Hı hı.
Biz o tapınağa giderken gitmeden önce ben onu rüyamda gördüm. Orayı ben rüyamda gördüm.
Hı hı.
Daha ismini seçmemiştik. E, tekrar gittiğimizde, dua etmek için gittiğimizde ben burayı gördüm, ben buraya daha önce geldim dedim. Rüyamda gelmiştim ama.
Hı hı. Evet. Evet.
Bu böyle ilginç e, tesadüfleri.
Ee, ve Markela ismini de seçen sen değilsin. Tamamen o da başka bir tesadüf eseri.
Eşim.
Ee, eşin e, ona sunduğun liste içerisinden e, Markela ismini e, seçti değil mi? Evet, bu da güzel bir tesadüf.
Evet.
Evet, e, yani hep yazmanın sağaltıcı gücünden bahsettik. Bunun sana iyi geldiğini e, çok çok iyi biliyoruz. E, çok da iyi yazdığını düşünüyorum açıkçası. Çok özel bir dilin olduğuna inanıyorum.
Çok teşekkür ederim.
E, o yüzden e, her zaman e, seni desteklediğim gibi yazmanı e, e, istiyorum. E, yeni çalışmalar var mı e, ufukta?
Evet var.
Oo, çok güzel.
Başladım. Evet.
Çok güzel.
Ee, bu sefer kendi hayat hikayemden etkilenerek yazdığım bir roman değil. Tamamen kurgusal güzel bir, yine içinde anne e, öğesinin bulunacağı çok güzel bir kurgu roman geliyor.
Kurgu. Harika. E, çünkü e, Markela'yı beklerkenden sonra Markela'nın kucağınıza geldiği ana kadar o, bu, bu kitap çünkü. Sonrası aslında merak ediliyor. Bir devam romanı beklendi senden ama öyle bir e, çalışma yapmayacaksın bildiğim kadarıyla.
Ee, şu anda değil çünkü artık Markela'nın çok özeli olacak.
Evet, doğru.
Belki ileride onunla birlikte e, kendi yazmak isteyecek.
Evet, belki kendi yazmak isteyebilir, kendi hayat, e, hayatını, e, bunu belki de ona bırakmak en doğrusu olur. E, evet, bu çok güzel bir haber. E, seni okumaya devam etmek, yeni yeni kurgularında, yeni hikayelerinde, e, bize çok keyif veriyor gerçekten. E, sevgili Catherine, okurlar sevdikleri yazarların, e, yazma ritüellerini çok merak ederler. İşte, bir izole bir mekanda mı yazarlar, kendilerine ait bir çalışma odaları var mıdır veya işte sokakta zihinde düşünerek mi yazarlar, işte kağıt kalem mi kullanırlar, işte özel güzel defterleri mi vardır? Senin yazma ritüellerinden, yazma alışkanlıklarından biraz konuşalım.
Benim önce zihnime düşüyor cümleler, hikayeler, kişiler, karakterler. Sonra küçük küçük notlar alınıyor. O an defterse defter, kağıtsa kağıt. Hatta bir e, faturanın arkası bile olabilir unutmamak için. Ya da şimdi telefona direkt, direkt e, not alınıyor.
Telefon, telefon notları da evet.
Ama ben oturup yazıyorum dediğimde herkesin uyuduğu, e, İstanbul sessizliğe gömüldü. Gecenin ışıklarında küçük bir ışıkla kulağımda müzik yazabilirim. Sabaha kadar yazabilirim.
O, ne güzel, ne güzel.
Sessizlik istiyorum.
Evet, evet. Tabii ki evde küçük bir cimcime olduğu zaman, e, bu sessiz anı bulabilmek, evet, çok kolay değil belki.
Yani tepemde çok denedim ama olmadı. Onun kelimeleri de karışıyor arada.
Evet.
Hatta elimden alıyor şeyi. O da devam ediyor. Ben de yazayım.
Ancak o uyuduktan sonra.
Evet.
Çok güzel. Ee, sevgili Catherine, çok teşekkür ediyoruz. Bize, bizimle güzel hikayeni paylaştığın için her şeyden önce. Markela'yı bizimle tanıştırdığın için. Ee, güzel e, dilinle bize bu hikayeleri anlattığın için. Dilerim kaleminin ucu hiç körelmesin. Hep yaz, biz de seni hep okuyalım. Ee, sağ ol, var ol.
Ben çok teşekkür ederim. Edebiyatist ailesine çok teşekkür ederim. Size çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol canım, teşekkür ederiz.
Kimsenin kalbinden de sevgi eksik olmasın.
Evet. Ee, bugünkü söyleşimizin sonuna geldik. Ee, bir sonraki Edebiyatist Yayın Evi yazar söyleşilerinde başka bir kıymetli yazar konuğumuzu ağırlayacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.